Merhaba arkadaşlar. Ee, puslu ve karanlık bir zon sabahından e, hepinize selam. Şimdi e, bilim adamı abilerden aldığımız son iki dedektörü yerleştirmemiz için e, anomalilerden birine geldim yine. E, elimizde kötü dedektörlerden birisi var gerçi. E, save'imi almıştım burada. Niye burada size gösterdim? Aslında e, dedektörleri, daha doğrusu tarayıcıları yerleştirip e, heh, tarayıcıları yerleştirip e, öyle gelecektim buraya da. Artefakt yok mu ya burada? Olması lazımdı aslında. Şu zıplayanın artefakt olması lazım ama bu niye ötmüyor? Neyse. E, göstermek istediğim şuydu sizi burada başlatmamın nedeni. E, haritada göstereyim eğer oynarsanız. E, Ash Heap, evet, içinde iki tane ay anomalisi, şey artefaktı var diyor. E niye alamadık? Çalışmıyor mu bu dedektör ya? Ay ben senin yapacağın işi dedektör kere. Neyse buradan çıkalım ya. Ee, oh hepsine de bastık. <laughs> Neyse. Ee, Ash Heap anomalinin hemen arkasında dolandığınızda aslında gözünüze de çarpmayan bir yol. Şurası. Ee, burada düşmüş bir yolcu uçağı göreceksiniz. Evet, şöyle bir şey kendisi. Ee, save aldı ama ne save aldığını o an göremedim. Aircraft diyor. İçinde bir hafıza modülü bulduk. Tabi bu da kilitli. Ee, U A V crash, e, modül op-, operasyonel fakat kilitli vesaire. Ee, bunu kime? Tabii ki Nitro abiye götüreceğiz ya da Kardan abi de yapabiliyor. İçindeki kilidi açtıracağız. Ardından, e, ne varmış ne yokmuş. Bir de buna bakacağız. Şimdi e, dost abiler gelmiş şuraya. Sanırım yukarıda bir yerdeler. Neyse. Ee, yani burada başlatmamın sebebi oydu. O aircraft'ın içindeki modüldü. Şimdi ben, e, diğer anomaliye doğru giderken videoyu duraklatayım. Derken size şunu da göstereyim bari. Ee, nereden geçiyorum şu an? Stadyumun hemen yanı, Cooling Tower diyor daha doğrusu. Şurada yabancı bir mesaj yakalıyorsunuz. Lakin ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Şurada bir yerde olması lazım.
Much longer. We've been without water for two days, requesting a rescue mission.
Evet, e, bu duyduğunuz kayıt buralarda bir yerden geliyor. Lakin ortaya çıkaramıyorsunuz.
We require immediate assistance. We won't hold out For more than three.
Tabi nereden geliyor anlamıyorsunuz. Ee, süper dedektörü ele geçirdikten sonra geleceğiz buraya. Ee, burada da bir yan görev var çünkü. Ne olup bittiğini daha iyi gözlemleme şansımız olacak. Şimdi ben dediğim gibi e, anomaliye doğru koşturayım. Evet, geldik diğer anomalinin oraya. Ee, şurada üç tane zombi görüyorum. Elimde de gördüğünüz gibi Vintores. Evet, şöyle H S. Kaç kişiydiler? Genelde üç kişilik gruplar halinde dolanıyorlar ama e, şu an üçüncüyü göremedim. Umarım üçüncü yoktur. Evet, yok. Ee, bir veles meles bir şey bulsak da bari cebime atsam ya. Yemek yiyelim. Hı. Evet, şurada bir e, anomalimiz daha var dediğim gibi ama muhtemel... Ah, şimdi gösteriyor mesela. Evet, şuraya bir yere heh, yerleştirdik. Kimyasal buydu. Başka yok mu? Soul var içinde bir tane diyor ama bu elimizdeki e, çürük dedektör göstermiyor. Nedir bu? Stoneblood. İyidir. Yapacak bir şey yok. Şimdi e, ben neden bunları bıraktım? Üzerimdeki ağırlığı bırakmak için e, yaptım bu görevi. Şimdi doğruca Yanov'a gidip e, şeyi verelim, modülü verelim. Oradan da e, Gonta'ya Magpie'yi bulduğumuzu söylemek için vesaire şeye dönelim. E, Zaton'a dönelim. Zaton'la işimiz tamamen bitsin. Yanov'da görüş görüşürüz. Evet, modülümüzü e, Nitro'ya verelim. Nitro buradaydı.
Падла, кто такой? Из какой группировки?
Kurtardığımız abi hala gelmemiş yalnız.
Howdy ho. В ответ
Büyük ihtimalle ölmüş falan olabilir.
еще сильнее нажал.
Ee, Stalker'ın evreninde bu olabilen bir şey. O yüzden çok irdelemeye gerek yok.
Hey there.
Ee, şunu açabilir misin? Daha önce böyle bir şey yapmamıştım diyor. Ee, yine üç saatimi alır bunu yapmak diyor ve bin lira. Güzel. Yapabildim mi? Hayır, hala çalışıyorum. üç saat sonra gel dedi. Pekala. Ee, repair. Bu abiye ikinci sınıf tool getirmediğimiz için bunları yapamıyor. Ee, Kardan Reis'e gittiğimiz zaman kendisine yaptırırız. Repair again. Şunu satabiliriz.
See you around.
See you around.
Come on.
Разбивались тут в стае. Ну, точно звери.
Okey. Bana verebileceğin şunlar var. Şunu alabilirim aslında ama şimdi süper dedektör şeysi çıkacak. O yüzden gerek yok ya. Şu Oasis'i geri götürsem mi acaba? Hmm. Neyse biraz daha bizimle kalsın. Belki biraz e, Pripyat'ta kullanabiliriz.
See you.
Sen, seninle görüşeceğiz oğlum. Evet şimdi Zaton'a doğru Hey.
I'm listening.
Yola çıkalım. Beni Şkalovsk'a götürebilir misin? bin lira güzel.
I'm all ears, buddy.
Ve Zaton tekrar. Şimdi.
I'm listening.
Dinleme beni, yürü. Evet. Sultan ne oldu? Sağ kolun öldü.
So, you managed to drag your ass over here? Bravo!
Psst.
See you. Welcome aboard our... To stay in one piece, that is.
Oasis'i buldum. İlgileniyor musun? Aa, bu abiyle bunu konuda konuşabiliyormuşuz. Ee, Oasis'in kalbi mi? Hayır. E, muhtemelen ilgilenmem diyor. E, but I prefer to save science. E, bilim adamlarına vermeni öneriyorum. Ben ilgilenmiyorum. Kesinlikle böyle bir işe bulaşmam diyor. Hmm, bu sahibini etkiler vesaire diyor. Artefakttan korkuyor. Pekala. Ummazdım açıkçası senin gibi bir artefakt avcısından böyle bir e, korku ama neyse. Stoneblood. İsteyen var mı Stoneblood'u? Aman istemesin anasını satayım. Bubble bir de Pacifier. Pacifier hangisiydi ya? Hatırlamadım. Neyse al bakalım. Ee, sekiz kilo ağırlık kalsın yanımızda. iki bin ruble. Diğer abi bin beş yüz falan veriyordu buna yanılmıyorsam. Ee, tamamdır şimdilik. Zaten yeterince paramız da var.
Pop in if you find any artifacts, and we'll see what we can do.
seksen sekiz bin lira diyor. Ee, abi benim direktörler geldi mi?
So, you got...
Evet, Novikov e, bana göndereceğini söyledi. Şimdi beklemeye başlayabiliriz diyor onun e, getireceği şey için. E, Strelok'un keşini buldum. Ghost'ta yazılmış bir not vardı. Askeri konvoydan notlar buldum. Heart of Oasis'i buldum. Oasis. <laughs> Ve benim çantamda da bir nükleer başlık var diyor. Bu şakaları git bilim adamlarına yap diyor. E, çıkartıp suratına göstermek olsaymış keşke. C P C Envoy of Sultan. Şu şey, he, Sultan'ın adamını öldürmüştük. E, şeyi dövdükten sonra uzaklaşıyordu bölgeden. E, neydi o arkadaşın adı? Sinek. Yok bu. Bu başka bir şey sanırım. Bunları buna satabiliriz. Çünkü Sultan'dan başka ya da bundan başka kime verebiliriz ki? bin lira. Sultan's people.
bin beş yüz lira. Hiç yoktan iyidir. Şimdi bu abi de benim işime yarayı... Ah, şundan satıyor çok ama satıyor da. Ee, süper dedektör alacağımız için gereksiz kalacak şimdi. Şundan alalım. Ee, şu abi şundan, şundan. Çünkü bundan başka kimse satmıyor bunları. Birkaç tane şundan. Hmm. Ondan sonra hatta al bunu da sen al. Onları bana ver. Ee, Beryl bizimkinden iyi mi? Yok değil. Şey yapalım. Ee, Winter'a ikinci upgrade'leri de yapalım. Ee, Kardan abiden. Ne haber abi? Need vodka. Tabii ki. Evet, burada e, biraz şey birikti şimdi. Bunlar kendi kendine buraya gelen e, şeyler demiştim. Benim hiç vodkam yok muymuş ya? Neyse alalım.
It's right.
Satmıyor musun? O zaman e, Beard'dan alacağız. Neyse, bu arada Gonta'ya da şeyi söyleyelim. E, bekle diyor. Bir Chimera'nın izini bulduk. E, bu çok önemli. E, ne diyor? Krebs still hasn't recovered. E, bizim arkadaşımız henüz e, iyilen, iyileşmedi ve Danila öldü vesaire. E, zor olacak bizim için diyor. Üçüncü birine ihtiyacımız var. Sen gelir misin bize dedi. Zevkle. I found Soroka. He's e, Yanov'da adını değiştirmiş. Flint demiş kendine. üç bin lira ve stage komple şeyi verdi. E, Splinter yani Quarry anomalisinin içinde ölen arkadaşının da intikamını almış olduk. E, tabii ki ne demek, zevkli benim için. E, kaçta gel demişti? Three in morning. Gece üçte gel diyor. E, gece üçte saat kaç şu an? Öğlenin biri daha. Gece üçte geldiğimizde e, bir Chimera avı daha var burada.
Hey, Stalker, how are you?
Şimdi e, ne diyordum ben? Vodka alacaktım ikinci upgrade'ler için. E, Ovla abiye Heh, tamam. Ovla abiye e, bu bizim süper dedektör dışarı çıkıp biraz dolanmadan gelmiyor. O yüzden hemen kapının dışına çıkacağım. Sen şunu bir götür bakayım. Hadi iç hadi.
Here's to a steady hand.
Daha az dakikada daha çok iş yapmak istiyorum. O yüzden biraz daha e, al. Diğer şeyi de al. Acele ediyorum.
Here's to a good day's work.
Şimdi yeterince sarhoşsan e, silahımı bozmadan biraz geliştirme yap bakalım. Yok, bunu yapmayacağım. Bu ekranı sarartıyordu filan. Acayip. E, gece görüşü ekliyor ama gündüzleyin çok kötü oluyor. Evet. E, handling ergonomiye verdiysek e, buna da burada verdik. İsabete verebileceğimiz bir yer yok. Gerçi isabeti çok yüksek değil mi bunun? Aşırı da yüksek değilmiş bir sniper'a göre. Hmm. Repair yaparız ya. Repair çok önemli değil. Flatness yani e, merminin ne kadar uzun süre e, dümdüz gidebileceğini e, şey yapabiliyorsunuz. Hani bir süre sonra mermi e, eğimi aşağıya doğru düşer ya, onu ayarlıyorsunuz. Bu ise geri tepme. <clears throat> Geri tepmesi mi yoksa flatness'ı mı? Flatness'ını ayarlamışız zaten. Recoil yapalım bunu ki seri bir şekilde hızlıca tarayabilelim. Bunun için ise kalibrasyon lazım yani üçüncü upgrade'ler için. Ee, tamam. Şimdi dışarı çıkalım bakalım. Yine etraftan çatışma sesleri eksik olmuyor. İtler nereye gitti? Aha, gördüler beni. Pavluka Veteran. Sanki bu ismi bir yerden hatırlıyorum gibi. Neyse. Aa, bir ölü daha var burada. Yok, bunu artık kullanmıyoruz. Şunu alabilirim. Evet, şu pompalının e, az mı hatırası var bende. <clears throat> Clear Sky'den olsun. E, Shadow of Chernobyl'den olsun. Boiler anomalisi. Tabi süper dedektörü bulmadan oralara gitmek istemiyorum da. Şöyle yapalım olmazsa. Ee, burada şimdi bir şey diyeceğe benzemiyor oğul abi. Onun yerine gidelim. Uyuyup e, Chimera avlama görevine yapalım. E, nasıl olsa diğer Chimera'yı ben avlayamadım. Bari bunu ben avlamış olayım.
Stalker, if you want to get on board, put that gun away.
Tamam, indirdim.
Hello. Well, good luck to you.
Sana da abi. Ne oluyor lan?
Люди!
Banditsin ama burası şey bölge.
Вот это реальная тема! Дай пять, брателло!
Teşekkür bile etmedi ya.
Start talking, buddy.
Gece üçe saralım bakalım. Bir emisyon meydana geldi. Tehlikeli mutantlar ne diyor? Ha, tehlikeli mutant e, efsanesini hallettiğin için e, station'a eşyalar eklendi diyor. Evet, alalım. kırk dört tane bandaj. Bir kısmını satabiliriz. Geldi mi dedektörler? Hala excellent, excellent diyor. Neyse. Şunu alalım bari ya. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. Şimdi bir artefaktın yanından geçersek gümbürtüye gitmesin. Şunu verelim. Ee, kırk dörtü şunu çok güzel. Tamam. bin liraya da dedektörü almış olduk.
That's right. Get on out of here.
Şunu şuraya bırakabiliriz. Oasis'i bırakamıyoruz. Hata falan olur herhalde diye zannediyorum. Yanımıza niye o mermiden almışız ya? He, onu satmayı unuttum ben değil mi? Evet. Çok güzel. Hadi gidelim.
Сталкером. Тот зашел в сторожку, выходит, на каждой руке по черепу.
Yalnız Eliminator'la gelmedim yine. Eliminator'ı almadan e, dediğim gibi
This is Owl. Come see me. We need to talk about our
ha,
Careful.
business.
We gotta be real quiet. We can't let it hear us.
bin lirada güzelce girdi bu arada. bin, iki bin liraya aldık dedektörü. bin lira e, takas yaptık ama diğer bin lira girdi. Çünkü süper dedektörü yaptım. E, hadi gel filan dedi oğlu abi. Tüh, keşke almasaydık ya. Evet, kapat flashlight'ını dedi. E, şurada Chimera uyuyor. Burası size demiştim. Açık hava tiyatrosu mudur nedir demiştim. Başka bir şey daha mı var lan? E, şurada Chimera uyuyor. Şimdi surprise motherfucker yapacağız ona.
We're there.
Allah.
It's close. I can sense it. If you see it, aim for the head. Don't get too close, though. Chimeras can smell you a mile off, even when they're sleeping.
Uyuyor olsalar bile bir kilometre öteden senin kokunu alabilir Chimeralar falan diyor da. E ne yapacağız? Yanaşmak zorundayız galiba şey. E, bu elbisede gece görüşü de yok. N tuşuna basıyorum ama hiç tepki vermiyor. Demek ki e, diğer elbiselerde vesaire var. Ya da upgrade'de de açılıyor olabilir gerçi. Hiç bakmadım ona. Etraf karanlık.
Eliminator'la gelsem güzel tarayacaktım da. Ee, neyse en azından hasar açısından öyle çok çok büyük bir eksiğimiz yok. Şurada uyuyor. Ha, lanet olası burada. Gerçi video e, bir buçuk kat daha karanlık olduğu için göremezsiniz. Uyanınca basarım şeye. Aydınlatma tuşuna. Önce bombalayacağım. Hazır mısınız? Neredesiniz? Ha, hazırlar.
The bastard is sleeping. Crab says hello. Fire! So, our job is done.
Ho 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 ho! Fena uçurdum.
Let's head back. Remember to pop in to see Trapper at Yanov and tell him the wounded Chimera is done with to get your share.
<laughs> Ağzının ortasına attığım bombayla havaya uçtu e, hayvanat. Ne oldu?
Hey, bro.
Hadi geri gidelim. E, spas verdi. Tamam hadi geri gidelim. Ne diyor? Bıdı bıdı diyor da birilerini görürler. Ölmeden kaçalım buradan. Hmm, süper uçurdum ama. Ne verdi? Spas verdi. Bunu satarız.
I'm listening.
I'm all ears, buddy.
Evet şimdi yaralı olan arkadaşları iyileşti ve yanlarına döndü. Artık üç avcı bensiz kendi işlerini halledebilirler.
Hello. What brings...
Bağırma lan. Buna satamıyoruz. Ovla gidelim, dedektörümüzü alalım bari.
Drop in if something interesting comes up. Skadovsk won't be going anywhere, that's for sure.
Evet, problemler çıktı diyor. Ee, ne diyor ne diyor? Novikov dedektörler üzerinde çalıştı diyor. Ee, menzilini artırdı, stabilitesini artırdı vesaire vesaire ama diyor. <clears throat> hmm. Ee, bir de ayarladım diyor yeni dedektörü satması için diyor.
Кончай уже.
Yani o da stalkerları kiralamış e, bu dedektörleri dağıtması, satması için vesaire diyor.
Грустно все выходит.
Sorun ne peki? Anlaşmaya göre diyor e, Stalkers bring on half. Yani anlaşmaya göre bölüşecektik payı ama diyor stalkerlar e, yarısını, paylarının yarısını geri getirmeyi reddediyorlar diyor. Bir de git ve onu e, anlaşmamız konusunda ikna et diyor. Sen de payını alırsın dedi. Allah Allah. Bir daha abiye gidip konuşmamız lazım. Şunu al bari. Boşuna aldım senden. Onu da al.
Сегодня плестись.
Ah.
Сейчас бы дома.
Şimdi şundan iki tane daha alalım. Bilmiyorum yan oda var mıydı ama. <clears throat>
Заныкал сталкер на дереве хабар. Ну и как-то вечером решил проверить.
Don't let the door hit you.
Что, все ли в целости? Ну и надо же, сидит, шуршит, ноги босые свисают. Сталкер подскажет.
Anlaşmaya uymadığını söyledi oğul. Ee, biz gayet temiz bir anlaşma yaptık diyor. Sen dedektörleri getirdin. Ee, ben de onları gerekli ne diyor? Ee, miktara çoğaltmak için gerekli şeyi sağladım diyor. Ee, ne diyor ne diyor? İki dedektör için zaten ödeme yapmıştım diyor. Ee, onunla daha fazla kontra, yani anlaşma yapmak istemiyorum diyor. Eğer onun onun için çalışıyorsan ee, üçüncü dedektörü alabilirsin diyor. Sat, ben satın almayacağım. Kimseye de sattırmayacağım dedi. Ee, bize verdi bu arada. Ne diyor? Tavsiye istiyorsan oğula güvenme. Onun iş ortağı da olma dedi. Ee, eğer iyi iş istiyorsan, garantili iş istiyorsan ben sana artefakt e, arama konusunda şey yapabilirim diyor. Ee, Our set start will be enough to be faster than the others. He, artefakt, benim istediğim artefaktı diğerlerinden birkaç saat daha önce bulursun diyor. Daha fazla para alırsın vesaire. Ee, ne diyor? Ha, mesela kompasa ihtiyacım var diyor. Kompas neydi? Clear Sky'da mesela Ormancı abinin e, bize hani e, geri aldırdığı banditlerden artefaktı, değerli efsanevi bir artefaktlardan biriydi. E, bu efsanevi bir artefakt, evet aynı dediğimi söylüyor. Ne diyor? Anomalilerden hiç değmeden geçebilirsin. Rehberler falan kullanıyor diyor. Rehberlik edebilir sana diyor. Ee, Noah'ta var bunlardan diyor. Git ondan konuş, e, ondan al diyor. Pekala gideceğim. <clears throat> Ondan sonra senden alabileceğim bir kuru ekmek var. Başka bir şey yok. Ee, artı şeyimiz, evet dedektörümüz bu. Veles'e benziyor dış olarak ama biraz daha değişik. Svarog dedektör. Gerçek hayatta bilmiyorum var mı?
Hey,
Hey,
Bu konuda
Stalker.
bro.
How are you?
çok bilgim yok. Süper dedektör. Ee, eğer bir artefakt yanından geçersek gerçi size gösteririm. Şimdi Noah abiye gidelim. Diyelim ki böyleyken böyle. Ee, Vintorez'in belki de en kötü yanı on mermi alıyor olması. Şöyle bir yirmi mermi alsaymış en kötüsü. Çok iyi olurmuş. Yiyelim mi şunu, acıktın mı? Artık yavaş yavaş Zaton'un tamamen sonuna geldik. Ee, şimdi Yanov'a geçeceğim. Ardından bir daha Zaton'a gelmemize ha gerek olacak, evet. Yine de yüzde